Merhabalar. Diyelim ki Türkiye'de aktif bir şirketiniz var. Yıllardır yönetiyorsunuz, büyütüyorsunuz. Ve şimdi diyorsunuz ki Amerika'da bir şube açsam, orada işlerimi büyütsem, ailemi Amerika'ya götürsem. İşte bu noktada L bir A vizesi devreye giriyor. Bu vize yurt dışındaki şirketinizin bir uzantısını Amerika'da kurmanıza ve yasal olarak Amerika'da çalışmanıza olanak tanıyor. Ama elbette bazı şartları var bu başvurunun. İlk olarak başvuru öncesindeki son üç yıl içinde en az bir yıl şirketin yöneticisi ya da uzman personeli olarak çalışmış olmanız gerekiyor. İkinci olarak Amerika'daki şube kağıt üstünde değil, gerçekten faaliyete geçecek, büyüme potansiyeli olan bir işletme olmalı. L bir A sadece geçici bir çözüm değil. Bu vizeyle ileride E B bir C üzerinden Green Card başvurusu yapma hakkınız da olabilir. Biz Yellow Law Group olarak şirket yapısının planlanmasından, iş planına, evrakların hazırlanmasından mülakata kadar sürecin her adımında yanınızda oluyoruz. Eğer L bir A vizesi için uygun olup olmadığınızı öğrenmek isterseniz biz ilk değerlendirmeyi ücretsiz olarak yapıyoruz. Eğer siz de Amerika'da işimi büyütebilir miyim diye düşünüyorsanız belki de tam zamanıdır. Herkese teşekkürler, hoşça kalın.